Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerin daha önce birkaç kez sormuş olduğu bir soruyu yanıtlayacağım. Daha doğrusu video <laughs> şeklinde göstereceğim, anlatacağım. Ee, geçenlerde yine bir yorum gördüm videolarımdan birinde. Bir arkadaşımız ee, bir tane simi şuradan yanlışlıkla oynanabilir yaptım ya da oluşturdum. Bunu nasıl pasifleştireceğim? Tek bir sim kullanmak istiyorum. İkinciyi yanlışlıkla açtım tarzı bir şey yazmıştı. Sizlerden de çoğu zaman geliyor zaten e, mesaj şeklinde. Yani buradaki simleri nasıl pasif yapacağım, nasıl aktif yapacağım, işte bir kullanmak istiyorum, bir kullanmak istemiyorum tarzı vesaire. E, hemen buna yanıt olarak size bu videoyu çekmek istedim. Bu tarz videoları çekmeye karar verdim bu arada. Oyunla ilgili böyle ufak tefek sorularınız varsa eğer bunu nasıl yaparım, şunu nasıl ederim falan diye yorumlara falan yazın. Hatta bu videonun altında toplansın. Ee, daha sonra ben bunlarla ilgili ufak ufak işte birkaç dakikalık videolar çeker anlatırım size. Şimdi hemen bu sorunuzun cevabına geliyorum arkadaşlar. Öncelikle şurada araba kısmına tıklıyoruz. Buradan evlerimizin olduğu yere geçiyoruz. Ee, işte arsalarımızın olduğu yer. Şurada arkadaşlar şu en üstte işte e, bir evin içinde mesela şu arsanın içinde yer alan e, kişileri görebiliyorsunuz. Mesela buraya tıkladığımda burada kimse yok. İşte şuraya tıkladığımda da böyle burada yer alan kişiler. Bu, bunların evini değiştirebilmeyi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Mesela şunu kullanmıyorum bu arsayı. Buradan işte Halitcan <laughs> eski oyuncumuz. Üzerine tıkladığımda onu istediğim arsaya aktarabiliyorum. Mesela şu arsaya aktardım. Halitcan artık burada yaşıyor. Sonra Halitcan'ı tekrar eski evine geri alalım tabii. E, bu şekilde simlerin yerini değiştirebiliyorsunuz. E, bütün simlerinizi görmek, aktifleştirmek ya da pasifleştirmek için ise şu en üstteki şeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen karşınıza oyundaki bütün simlerinizin yer aldığı bu sayfa, ekran açılıyor. Mesela bir arazimde bunlar var. İşte şu anki yüz bebek challenge arazimde. Diğer arazimde eski bir oyuncum var. Mesela bu oyuncum şu anda e, aktif değil, yani oyunda var ama ben bu oyuncumu kullanmıyorum. Şuraya oynanabilir olarak terfi ettir dediğimde dört tane oyuncu seçeneğim vardı ya, bir tanesi boştu. Onun yerine Skyler gelecek. Çıkart dediğimde de oyundan tamamen çıkarmış olacağım onu. Bu arada buradaki e, bu dört tane karakter analizini, işte iş, hobi vesaire bunları tamamlamadan arkadaşlar oyundan çıkart seçeneği gelmiyor. Mesela göstereyim size. İşte şu simlerimden birine geldim. Ben bunu hiç kullanmadığım için, bu benim çocuğumdu daha önce.
Hiç kullanmadığım için hiçbir karakteri falan yok. Yani hiçbir sim geçmişi yok. O yüzden ben bunu ancak yaşlandığı zaman oyundan çıkarabileceğim. Ben buna şu anda müdahale edemiyorum. Ne aktif kılabiliyorum ne de oyundan çıkarabiliyorum. Yaşlandığı zaman çıkaracağım. Mesela şu karakterime geldim. Ben bunu hiç kullanmadım. Bu da bir çocuğumdu ve büyüdü. Kendi kendine yaşlandı. Ee, şu anda çıkartabiliyorum. Oynanabilir yapamıyorum ama. Bunlar, bu da aynı şekilde yok. Bunu kullanmışım. Bu Halitcan'mış <laughs> arkadaşlar. Halitcan'ı ben şu an oynanabilir olarak terfi ettirebiliyorum ya da oyundan çıkartabiliyorum. Diğer arazilerime geldiğimde yine bu şekilde, e, bu benim çok eski bir simim. Bu şekilde e, simleri çıkartabilir ya da oyuna tekrar katabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bir tanesini deneyeceğim. E, Halitcan'ı alayım oyuna mesela. Halitcan'ı oynanabilir olarak terfi ettir diyorum. Artık Halitcan oyunun içinde yer alıyor. Hemen oyuna dön dediğimde şimdi Halitcan için bir karakter seç diyor. Örneğin şanslı seçtim. Şimdi Halitcan'ı artık oyuna almış oldum. Bakın Halitcan burada ve dördüncü simim olarak oyuna girdi. Şimdi ben Halitcan'ı tekrar çıkaracağım. Yine aynı adımları izliyorum. Size söylediğim adımlar şu şekilde geliyorum. Daha sonra buradan e, arazilere gittim. Halitcan burada. Pasif yap dediğimde ben onu oyundan çıkarmış oluyorum ve Halitcan'ı pasif yapıyorum. Halitcan şu an oyundan çıktı. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Oyuna dön diyorum. Bakın arkadaşlar, dört tane simin yerine bir tane boş yer aldı. Halitcan'ı çıkarmış oldum. Yani bu kadar basit. Bu adımları izlerseniz simlerinizi aktif ya da pasif yapabilirsiniz. Benim de zaten serilerimde sık kullandığım bir şeydir bu. Bana yüz bebek challenge için bu üç tane sim gerekiyordu. üç tane simi kullandım mesela, aldım. Diğerlerini çıkardım. Pasif yaptım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma zaten abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.